Konuşmak insanı diğer canlılardan ayıran en temel yeteneklerden. Fakat fabrika ayarlarından gelmiyor. Biyolojik, nörolojik ve kültürel alandaki uzun bir sürecin sonucu. İletişim ihtiyacımızın ilkel sesler, mimikler ve jestlerle başlayan serüveni binlerce, hatta bazılarına göre milyonlarca yıllık bir evrimin ürünü. Üstelik bu evrilme sona da ermiş değil. Bir zaman yolculuğu yapabilsek ve mesela yüz yıl öncesinden Türkçe konuşan birini bugüne taşıyabilsek büyük ihtimalle konuştuklarımızın yarısını anlamayacaktı. Yine benzer şekilde biz de geçmişe dönebilsek benzer bir sorunu yaşayacaktık. Dil yaşandığı zamanla birlikte şekilleniyor. Bazen zenginleşiyor, bazen fakirleşiyor. Mesela yarı iletken, işte bilgisayar, yapay zeka gibi şu an hepimiz için bir şey ifade eden terimlerin şu an, bugün, bu dönemde ortaya çıkması elbette tesadüf değil. Sözcük meselesi derin. Böylesi bereketli bir damarı bulunca konuyu dağıttım gibi ama merak etmeyin. Sözcüklerden değil, onlarla yürüttüğümüz çabadan. Yani konuşmaktan bahsedeceğim. Daha doğrusu konuşmamaktan. Özel bir engelimiz yoksa hepimize has bu konuşma yeteneği aynı zamanda en sorun yaşadığımız alanlardan biri. Hepimizin gaflarla, patavatsızlıklarla, dil sürçmeleriyle, lapsuslarla bezeli nice anılarımız var. Şöyle bir hafızamızı kurcaladığımızda ne gibi mahcubiyetlerle kim bilir zihnimizde beliriyor. Bir şey yapabiliyor olmakla yapmanın arasındaki farka bakacağız kabaca. Yani konuşabiliyoruz evet ama her zaman konuşmalı mıyız? Derdini söylemeyen sahiden derman bulamaz mı? Ya da ağlamayana meme vermezler mi? Bazen konuşmak yüzünden derde düşüyoruz, bazen konuşmamaktan. Bazen çok konuşmak gerekiyor, bazen az. Bazen konuşmak gerekiyor, bazen susmak ve dinlemek. Mesele doğru zamanda doğru tercih yapabilmekte elbet. Ama nasıl? Koklaşan hayvanlardan farklı olarak insanların konuşarak da anlaşabildiği varsayılıyor. Tabii bu abartılı vurguyu koklaşmanın kimi zaman <laughs> insanlar için de gayet işe yaradığını hatırlatmak için yaptım. Yani onu da ihmal etmeyelim, koklaşmak da bazen en az konuşmak kadar faydalı olabiliyor. Yine de tecrübeler çoğu zaman çoğumuzun en temel derdini dahi anlatmakta zorlandığını gösteriyor. Söz gümüşse sükutun yani sessizliğin altın olduğu söyleniyor. Ama yine de ilginç bir şekilde tercihimizi hep sözden yana kullanıyoruz. Kendini ifade etmek o kadar büyük bir ortak sorun ki iş görüşmelerinden ilişkilere, eğitimden sosyal düzene kadar her alanda bunu daha iyi yapabilmemiz için kitaplar, kurslar, tavsiyeler, seminerler böyle kova kova üstümüze yağıp duruyor.
Sonuçta sayısız örnekle fark ettiğimiz bir gerçek var. Konuşabilme yeteneğine sahip olmakla anlamlı konuşmak, konuştuğunu dinletmek, derdini anlatabilmek, hepsinden de önemlisi karşıdakinin konuştuğumuzu anlamasını sağlamak ayrı bir maharet. Bunların ötesinde sormayı ihmal ettiğimiz çok önemli sorular var. Konuşmak şart mı mesela? Konuşan, derdini anlatan kazanır da sessiz kalan hep mi kaybeder? Yoksa tam tersi de mümkün müdür? Yani böylesine zor bir eylemin üstesinden gelmeye çalışmak yerine çok daha kolay gibi görüneni seçmek. Yani konuşmamak, konuşmaktan daha anlamlı, faydalı, yapıcı ve işe yarar olabilir mi dersiniz? Haddini Aşan Yaşam Rehberi'nin bu bölümünde anlamlı bir çelişkiye imza atarak konuşmamak hakkında konuşacağım. Gelelim kavramlar sözlüğüne. Kavramlar sözlüğümüz bu bölümde gayet net, minik ve anlaşılabilir. İki terime bakacağız. Konuşmak ve susmak. Konuşmak öz Türkçe bir tabir. Hatta Türkiye Türkçesine has bir kökenden geliyor. Kon kökünden geliyor. Kon nedir? Hani tahmin edeceğiniz üzere kendini bir yere koymak, yerleşmek anlamına geliyor. on altıncı yüzyıldan itibaren bakıldığında danışma anlamı da kazanıyor. Bu evrimin nasıl olduğuna dair yeterince böyle tutarlı bir kaynak bulamadım. Onun için de aktaramıyorum ama böyle bir şey var. Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne baktım. Diyor ki konuşmakla ilgili bir dilin kelimeleriyle bir düşünceyi sözlü olarak anlatmak. Yani belirli bir konudan söz etmek, sohbet etmek gayet anlaşılabilir. Peki susmak? Susmak da Türkçe bir tabir ve sadece Türkiye Türkçesinde bulunan bir sözcüğün kökünden geliyor. Sus kökünden geliyor. Sus. Hani şu sus pus olmaktaki sus gibi. Türk Dil Kurumu da diyor ki susmak için konuşmayı bitirmek ya da konuşmaktan kaçınmak diyor. Yani susmanın iki yaşanma ihtimali var. Ya konuşacağımız söz bitiyor ya da konuşacağımız bir şey olmasına rağmen tercih etmiyoruz onları dillendirmeyi. İşte kavramlar sözlüğümüz böyleydi. Şimdi gelelim ayrıntılarına. Kitabın ortasından konuşmayı seven antik Yunan filozofu Platon, bilge insanlar söyleyecek bir şeyleri olduğunda, aptallarsa konuşmak zorunda oldukları için konuşur demiş. Bir başka düşünür Seneca ise ne söylediğini ve ne zaman konuşacağını bilmek en büyük bilgeliktir diye bu çerçeveyi biraz daha netleştirmiş. Muhtemelen çok daha aşina olduğumuz bir başka yaklaşım ise Hazreti Ali'ye atfedilir. Söz ağızdan çıkana kadar senin esirindir, ağzından çıktıktan sonra sen onun esiri olursun.
Böylesi yüzlerce özlü sözün bize fısıldadığı ortak bir gerçek var. Konuşmak öyle paldır küldür, yerli yersiz, hoyratça yapılacak türden bir faaliyet değil. Aksine üstüne kafa yorulması, ölçüp biçilmesi ve dikkatle uygulanması gereken türden bir faaliyet. Çünkü ağzımızdan çıkan her söz bizim için bir sorumluluğa, bir yüke dönüşüyor. Hiç kuşkusuz konuşmanın türleri ve her türünün kendine has değişkenleri, yöntemleri var. Örneğin ayaküstü sohbet başlıklı bölümümüzde öylesine boşluk doldurma adına yapılan şeklinin nasıl olması ve daha da önemlisi nasıl olmaması gerektiğine dair birçok ayrıntıya göz atmıştık. Dinlediniz mi ayaküstü sohbet bölümünü? Hatırlıyor musunuz mesela? Bir daha dinlemek ister misiniz? Bence bir kenara not edin. Dinlemekte fayda var. Bu bölümde ise neredeyse hiç konuşulmayan konuşmama meselesine bakacağız. Üstelik kendini ifade edebilme ya da iletişim kurabilme gibi becerilerin böylesine kutsandığı bir çağda. En başta ama bir konuyu netleştirelim birlikte. Anlatacaklarım her daim sus pus kalma, ketum olma gibi amaçlara yönelik değil. Aksine konuşmanın gerektiği yerde konuşma, susmanın gerektiği yerde susmanın nasıl mümkün olacağına ve bize neler katacağına bakacağız. Sesli bir yayın için YouTube ekranınızı meşgul etmek istemem. Haddini Aşan Yaşam Rehberi tam haliyle podbee media nokta com ve bütün podcast platformlarında sizi bekliyor. Dinlemek için kullanabileceğiniz bağlantıları videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Keyifli dinlemeler.